Genital estetikle ilgili size küçük bilgiler vermek istiyorum bugün. Genital estetiği ne amaçla yapıyoruz? Bazen gerçekten medikal ve tıbbi nedenlerle yapıyoruz. Çok büyük küçük dudakları olan, asimetrik dudakları olan hastalar birliktelik sırasında sıkıntı yaşayabiliyorlar. Ya da giydikleri sıkı jeanlerde, bikinilerde, çamaşırlarda sıkışmalar olup canı yanan hastalarımız oluyor. Bunları gerçekten medikal ve tıbbi amaçla yapıyoruz. Bazen de sadece görüntüsünden rahatsız olanlar oluyor. Çok kilo alıp verenlerde sarkmalar olabiliyor. Hangi işlemleri yapıyoruz? Doğurmuş hastalarda eğer vajende genişleme varsa ve bunda birliktelik sırasında rahatsızlık duyuyorsa vajen daraltma işlemleri yapıyoruz. Bunu hem cerrahi hem de cerrahi olmayan lazer gibi yöntemlerle yapıyoruz. Küçük dudaklarda asimetri ve fazla büyüme varsa onları küçültüp simetrik hale getiriyoruz. Labioplasti diyoruz buna. Bazen büyük dudaklardaki o sarkmaları ya da volüm hacim kaybını hyaluronik asit desteğiyle ya da yağ dokusu desteğiyle hem de kök hücremizi kullanarak orada bir simetri ve daha bir toparlanma sağlama şansımız oluyor. Bazen de idrar kaçırma problemi olan hastalarımızda orada bir takım onarımlar yapabiliyoruz. Sonucunda yüz güldürücü sonuçlar aldığımız hem cerrahi hem de cerrahi olmayan işlemler yapıyoruz.